Tarkan'ın menajeri hayır dedi abi.
Ajda Pekkan'a ulaşamıyorum.
Sezen Aksu da numarayı değiştirmiş. Dursun.
Ha. Ha ben e, internetten kendi banka hesabıma bakayım. Sizin projeniz hiç gerçekçi gelmedi bana.
Niye?
Türkiye'nin ünlü starı buraya gelecek, elini çimentoya bastırmayı kabul edecek, çimento kuruyasıya kadar iki büklüm orada duracak, ben de ahırımda bunu göreceğim, öyle mi? Ya bırak hemşerim ya.
Hayal benimkisi değil mi? Bu hayal mi bu?
Allah, Emel Sayın. O değil mi abi?
Oğlum buraya geliyor.
Rüyalar gerçek olsa seni her gün görürdüm. O incecik beline sarılarak yürürdüm. Sabah olmasın diye güneşi durdururdum. Yanar dallarda tüten ateşi söndürürdüm. Yatağına her gece gelincik doldururdum. Dudağına bin kere öpücük kondururdum. Rüyalar, rüya.
Lan buraya geliyor.
Bir türlü karar veremedim. Burada mı yesem acaba başka bir yerde mi yesem diye.
Buradayım Emel Hanım. Buradayım valla. Ee, çok güzel efendim, çeşitlerimiz çok temiz. Ee, günlük yapılıyor bizde her şey. Çorba çeşitlerimiz var. Efendim tatlılarımız var. Her türlü Türk sütlü tatlısı mevcut efendim. Ayrıca kendi imalatımız olan çok özel dondurmalarımız var. Tavuk pilav var. Ee, sabah on, akşam on, <laughs> gece on hizmetinizdeyiz her türlü. Buradayım efendim ha.
Yani madem bu kadar çok konuştunuz, e ben de oturayım bari.
Rüyalar gerçek olsa seni her gün görürdüm. O incecik beline sarılarak yürürdüm. Sabah olmasın diye.
Yapamam Sertaç. O muhteşem elleri çimentoya batırır mısınız diyemem kadına.
Bir aç konuyu abi, ne kaybedersin? Bir de boncuk boncuk terliyorsun abi. Sakin ol, cool ol.
Teşekkür ederim.
Nasılsınız inşallah?
İyiyim, teşekkürler. Siz?
Allah iyilik versin. Cümlemize her şeyin başı sağlık. Allah herkese sağlık versin.
Amin, amin. <laughs>
Emel Hanım bir şey istirham etsem?
Buyurun.
Acaba elinizi çimentoya bandırıp starlara bastırsanız Hollywood'da iki dakika.
Efendim?
E, pardon, baştan alayım ben. Efendim şimdi biz burada hani e, Hollywood'da ünlülerin e, el izi şeysi gibi. E, yani biz de burada e, böyle e, ünlülerin e, el izi şeysi gibi bir şey yerde yapıyoruz da. E,
El izi mi istiyorsunuz? Yani ismimi falan mı yazacaksınız?
evet. <laughs> Vallahi bravo. <laughs> Nasıl hemen e, hemen taktiği anlayıverdiniz. Eksik olmayın. <laughs> Yapar mısınız?
Vallahi bilmem ki.
Hayır Emel Hanım, Allah aşkına hayır demeyin ya. Vallahi siz benim son umudumsunuz. Son umut ışığımsınız benim Emel Hanım ya. Sevgilim de terk etti beni zaten. Ya işler de kötü gidiyor. Ya ne olur yani bu benim için çok önemli vallahi billahi. Vallahi yoksa intihar edeceğim, öldüreceğim kendimi ya.
Yani benim el izim mi sizi kurtaracak?
Yani bir bakıma öyle. Çünkü yani şimdi siz el izini verirseniz bize müşteriler merak eder. E, popüler hale gelir mekan. E, ben de bu yaz bir ciro toplarım bundan. Hani hareket olacak ya, albümümü yaparım diye düşünüyorum. Nasıl?
Plan bu mu?
Bu. Berbat değil mi?
E yani.
İşte.
Ama sizin müzisyen olmanız da ilgimi çekiyor doğrusu. Sizin için bu kadar önemliyse ben de iki dakika elimi basarım canım, ne olacak?
Allah. Doğru mu ya? Aa! <laughs> Dursun! Dursun, çimento getir çocuğum buraya. Dursun. Vallahi burada. Şu anda eli çimentoda halacığım. Vallahi billahi ya. Şişt bak bak ne yaptım biliyor musun? Bak şimdi kapatıyorum. Sen şimdi beni bir daha ara. Arayınca açmamı beklerken Emel Sayın şarkısı koydum telefona. Hadi kapatıyorum ben. Ara ha, tamam mı? Hadi.
Çok güzel kardeşim.
Abi benim telefonla da çeksene.
Tamam kardeşim.
Sonra da sen geç. Seninkiyle, benimkiyle, bir de Sertaç'ınkiyle çekelim de garanti olsun.
Beni de çekersiniz ha.
Tabii tabii.
İyi.
Ee, Emel Hanım içecek bir şey isterseniz e, çekinmeyin, söyleyin ha.
Ay, yok ben iyiyim. Mersi.
Alo, nasıl? Mavi boncuk çalıyor telefondan, duydun mu? Vallahi çok güzel kadın. Gözler falan harika. Ve samimi söylüyorum, çok genç görünüyor ha. Ya bir karış mesafeden gördüm diyorum ya.
E, Emel Hanım, e, kolumu omuzunuza koyabilir miyim efendim?
Koy.
<laughs> Güzel ha. Çok komik.
O tamamdır herhalde ya, çekebilirsin hemşerim elini.
Bana mı diyor?
Emel Hanım, Dursun bitmedi mi daha?
Ay, ben elimi çekemiyorum.
Nasıl yani?
E, böyle kaldı işte.
Nasıl oldu o ya?
E, çimento işte. Böyle kaldı. Ne yapacağız şimdi?
Şimdi e, çimento biraz koyu olduysa, e, birazcık da uzun tuttuk ya, e, olabilir, mümkündür.
Lan nasıl mümkündür? Emel Hanım'ın eli betonun içinde kaldı lan, nasıl mümkündür?
Ay ne yapacağız?
Aa, zeytinyağı sürsek?
Saçmalama Taceddin. Dursun, keser çivi çekiç bir şey bul hadi.
Ay ama dikkatli olun.
Emel Hanım nasıl affettireceğim kendimi size bilmiyorum ben ya.
Elimi buradan kurtararak.
Kaynar su yoksa?
Ay!
Ha el yanar değil mi?
Allah'ım sen beni sınıyor musun ya Rabbim? Lan renksiz. Türkiye'nin en ünlü ellerin üzerine beton döktün lan. Öldürürüm lan ben seni. Gebertirim lan ben seni lan.
Dayanın, az kaldı Emel Hanım. Bu da ikincisi. Ah, ah, kurtuldu. Dağılın kardeşim. Gösteri bitti, hadi dağılın.
Çok şükür sana. Oh. Ay. Oh. Ay ay ay.
Buyurun.
Allah.
Emel Hanım.
Emel Hanım. Ya siz ne kadar kibar, ne kadar merhametli, ne kadar düzgün bir insansınız. Vallahi bu kadar rezilliğe rağmen yani hanımefendinizi muhafaza ettiniz. Başkası olsa dava açar donuma kadar alırdı ya.
Hayır, ben hiçbir şey istemiyorum sizden. Olur böyle şeyler işte. Oldu, bitti, geçti. Tamam mı?
Ya böyle konuşmayın. Vurun bana. Kızın, küfredin, bağırın. Hak ediyorum ben. Ezmeyin beni böyle yumuşak konuşmalarla. Hıyarın tekiyim ben. Hayvanım ben.
Estağfurullah. Al.
Sizde kalabilir.
Sağ olun. Emel Hanım, o kadar bedbaht bir adamım ki ben. Bakın benim kız kardeşimin bu akşam düğünü var. Benim orada bile çıkıp şarkı söylemeye cesaretim yok. Öyle bir adamım ben yani. Eski sevgilim benim için ümitsiz vaka diyordu.
Ay niye öyle diyorsunuz canım? Ay çıkın söyleyin. Olur böyle şeyler. Hem acılı acılı daha da iyi olur.
Yok yok. Bu çimento travmasından sonra benim için müzik bu gece bitmiştir.
Aa, ama suçlu hissederim ben kendimi. Bak en iyisi ne yapalım? Bu düğün neredeyse bu akşam ben konserimden önce bir beş dakika geleyim. Hem bir şarkı söylerim hem de sizi dinlerim. Ha olur mu?
Siz dalga mı geçiyorsunuz benimle? Ha? Duygularımla mı oynamak istiyorsunuz? Böyle mi rövanş alacaksınız?
Yo, beş dakika uğrarım canım, ne olacak? Yani böyle yıkılmanıza gönlüm razı olmaz ki.
Siz ciddisiniz ya. Emel Hanım siz melek misiniz? Siz nasıl bir şeysiniz ya?
Ay dur, ay bir dikkat et ama hala acıyor o.
He. <laughs> Kusura bakmayın artık.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.